Aniden telsizden çarpıcı bir ses yankılandı. Dikkat! Ormanın derinliklerinde büyük bir yangın çıktı. Alevler hızla yayılıyor. Bu haberle birlikte polis arabası Rüzgar hemen öne atıldı. Dostlarım, vakit kaybetmeden yola çıkıyoruz. İtfaiye Volkan, yangınları söndürmek benim işim. Ormanı yalnız bırakmayacağız. Şimşek ambulans ışıklarını yakıp kimin yardıma ihtiyacı olursa ben buradayım. Bulut helikopter, ben de yukarıdan rehberlik edeceğim. Hiçbir tehlike benden kaçamaz. Dört kahraman aynı anda harekete geçti. Vadiden çıkıp ormana hızla ilerlediler. Sadece onlar değil, tüm destek ekipleri yardım için oradaydılar. Gökyüzüne kara dumanlar yükseliyordu. Ağaçlar alevlerin içinde çatırdıyor, kuşlar paniğe kapılıp gökyüzüne doğru uçuyorlardı. Birden yanan ağaçlardan biri rüzgarın üzerine düşecekti ki hızla sıyrıldı. Dikkat edin! Volkan ileri çıktı. Hortumunu ağaca doğru çevirdi. Güçlü bir su fışkırttı. Ağacı kenara doğru kaydırarak yolu açtı. Harikasın Volkan. Şimdi devam edebiliriz. İlerledikçe duman daha da yoğunlaşıyordu. Sağlı sollu alevler yükseliyor, dallar yanarak yere düşüyordu. Bulut gökyüzünden tüm manzarayı tarayıp ekibe yol gösteriyordu. Birden Bulut'un sesi telsizden yankılandı. Dikkat! İleride bir kuş yuvası var. Alevlerin tam ortasında kalmış. Ağaçların arasında üç minik yavru kuş yuvalarında korkuyla cıvıldıyordu. Çevreleri tamamen alevlerle sarılmıştı. Volkan tüm gücüyle yuvanın etrafındaki alevleri söndürmeye başladı. Alevler söndükçe yuvanın etrafı güvenli hale geldi. Bulut onları yukarı çekti ve güvenli bir alana taşıdı. Şimşek ışıklarını yakarak kuşların yanına gitti. Hepsi sağlıklı, sadece biraz korkmuşlar. Küçük kuşların cıvıltısı kahraman araçlara güç verdi. Ama henüz görev bitmemişti. Yangın hızla büyüyordu. Ormanın farklı yerlerinde yeni alevler yükseliyordu. Birden dev kayalar yuvarlanarak yolu kapattı. Hayır, engeller bizi durduramaz. Merak etmeyin dostlar, yolu açıyorum. Devam edin, yol açık.
Bulut yukarıdan dev su torbaları bırakarak alevleri bastırıyordu. Şimşek ışıklarını yakarak sisin içinden güvenli geçiş noktaları buluyordu. Uzun süre alevlerle savaştılar. Yoruldular ama asla pes etmediler. Her biri farklı gücünü kullandı ama hepsi tek bir amaç için çalışıyordu. Ormanı kurtarmak. Saatler süren mücadelenin ardından gökyüzü yavaş yavaş açılmaya başladı. Alevler sönmeye başladı. Duman gökyüzüne karıştı. Orman yavaş yavaş nefes almaya başladı. O gün herkes anladı ki gerçek kahramanlık dostlarla yan yana olduğunda mümkündür.